Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kesirlerde çarpma işlemini işleyeceğiz. Kesirlerde çarpma işlemi yaparken verilen iki kesirin pay ile payı, payda ile paydası çarpılarak sonuç elde edilir. Kesirler çarpılırken kolaylık olsun diye pay ve paydalar arasında sadeleştirme yapabiliriz. Eğer bize verilen kesirlerde tam sayılı kesir varsa mutlaka bileşik kesire çevirip çarpma işlemi yapmamız gerekir. Aynı zamanda bir doğal sayı ile kesri çarparken doğal sayının paydasına bir yazıp çarpma işlemimizi yapabiliriz. Şimdi bunlara tek tek örnek vererek nasıl yapılacağına bakalım. Birinci örneğimiz beş bölü yedi ile dört bölü dokuzun çarpımı. Basit kesir, iki tane basit kesirin çarpımı. Ne yapıyoruz? Payla payı çarpıyoruz. beş kere dört yirmi. Payda ile paydayı. yedi kere dokuz altmış üç. Cevabımız budur. Diğer örneğimizde sekiz bölü on beşe üç bölü dördü çarpıyoruz. Az önceki örnekte gördüğünüz gibi sekiz ile üçü çarparsınız yirmi dört, on beşe dördü çarparsınız altmış. Yani yirmi dört bölü altmış şeklinde cevabınızı bulabilirsiniz. Bu doğrudur fakat çarpma işleminde eğer pay ve payda arasında sadeleştirme varsa sadeleştirme yaparak işlemlerinizi daha kolay ve basit hale getirebilirsiniz. Şimdi bize verilen sayılar arasında hangiler arasında bir sadeleştirme var? Bu verilen sayılar birbirinin katı ya da herhangi bir sayının katları olmak zorunda. Sayılarımız arasında bakalım sekiz ve dört. sekiz ve dört her ikisi de dördün katı. sekiz ve dördü her ikisini dörde bölüyoruz. dördü dörde böldüm bir, sekizi dörde böldüm iki. üç ve on beş her ikisi de üçün katı. üçü üçe böldüm bir, on beşi üçe böldüm beş. Kalan sayılar ikiye bir, beş, bir. Bunlar arasında herhangi bir sadeleştirme yok. Birbirinin katı değil yani e, bir ilişkileri kalmadığı için ne yapıyoruz? iki ile biri çarptık iki, beş ile biri çarptık beş. Bu işlemin en sade sonucu olmuş olur. Diğer sorumuz yirmi iki bölü yirmi beş, on bölü otuz üç. yirmi iki bölü yirmi beş bunlar arasında bir ilişki var mı? Birbirinin katı mı? Hayır. Yani ortak çarpanı yok ya da böleni yok. on ve otuz üç bunlar arasında da yok. O zaman çapraz bakalım. yirmi iki ve otuz üç. Düşünecek olursak eğer her ikisi de on birin katı. yirmi ikiyi on bire bölersek ne olur? iki. otuz üçü on bire bölersek üç. yirmi beş ve on her ikisi beşin katı. onu beşe bölersek iki. yirmi beşi beşe bölersek beş. Kalan sayılar arasında Asal olduğu için herhangi bir ilişki olmadığı için çarpıyoruz. iki kere iki dört, üç kere beş on beş. Bu işlemin en sade sonucu bu olmuş oluyor. dört bölü on beş. altı bölü on iki, kırk beş bölü dokuz. Burada altı ile on iki arasında da sadeleştirme yapabilirsiniz veya altı ile dokuz arasında da sadeleştirme yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. İstediğiniz gibi sadeleştirme yapabilirsiniz. Ben tercihimi altı ile on iki arasında yaptım. Neden? İkisi de altının katı. altıyı altıya böldüm bir, on ikiyi altıya böldüm iki. kırk beş ve dokuz her ikisi de dokuzun katı. dokuzu dokuza böldüm. kırk beşi dokuza böldüm beş. Kalan sayıları çarptığımız zaman beş bölü on iki sonucunu bulurum. on iki bölü on sekizi on dört bölü yirmi bire bölüyorum. Şimdi bunu iki kısımda, yani sadeleştirmede nasıl yapacağız? Farklı farklı. İki kısımda yaptım. on iki bölü on sekiz, on dört bölü yirmi bir. Önce on iki ve on sekiz arasında sadeleştirme yaptım. Her ikisi de dedim ki altının katıdır dedim. iki ile de devam edebilirsiniz. Önce ikiye bölersiniz. Sonra bir daha çıkan sayıları üçe bölebilirsiniz. on ikiyi ikiye bölersek iki. Şey pardon. on ikiyi altıya bölersek iki. on sekizi altıya bölersek üç. on dört ve yirmi bir her ikisi de yedinin katı. on dördü yediye bölersek iki, yirmi biri yediye bölersek üç. Kalan sayılar arasında sadeleştirme yok. iki kere iki dört, üç kere üç dokuz. Bir de sadeleştirmemizi çaprazdan yapalım. on iki ile yirmi bir her ikisi de üçün katı. on ikiyi üçe bölersem dört. yirmi biri üçe bölersem yedi. on sekiz ve on dört her ikisi de ikinin katı. on sekizi ikiye bölersem dokuz. on dördü ikiye bölersem yedi. Şimdi burada bakıyorum dört, yedi, dokuz, yedi. İkisi de pay ve payda da bu yediler. O halde bunlar birbirini götürür. Yani her ikisi de yediye bölünür. yediler birbirini götürdü ya da ikisi de yediye bölündü. bir, bir kaldı. E, bu durumda dört çarpı birden dört, dokuz çarpı birden dokuz. Bakın istediğiniz gibi sadeleştirin. Yine aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdiki örneğimizde kesirlerimiz tam sayılı kesir. Tam sayılı kesirde neye dikkat etmemiz gerekiyor dedik? Bileşik kesire çevirmemiz lazım. Bu şekilde çarpma işlemi yapamazsınız. Bileşik kesire nasıl çeviriyorduk? Paydayı tam kısımda çarpıp üzerine pay ekliyorduk. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. dokuz bölü iki payda değişmiyordu. üç kere üç dokuz, iki daha on bir bölü üç. Şimdi bulduğumuz bileşik kesirler dokuz bölü iki, on bir bölü üç. iki ve on bir arasında sadeleştirme olmaz. dokuz ve üç her ikisinde üçün katı olduğu için üçe sadeleştirdim. üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç. Kalan sayıları çarpıyorum. üç çarpı on bir otuz üç, iki çarpı bir iki. Yine tam sayılı kesirlerde çarpma işlemi beş kere yedi otuz beş. üç daha otuz sekiz bölü yedi. altı kere sekiz kırk sekiz. bir daha kırk dokuz bölü sekiz. Şimdi ne yapacağım? Sadeleştirme var mı diye bakıyorum. yedi ve kırk dokuz her ikisi de yedinin katı. yediye böldüm bir. kırk dokuzu yediye böldüm yedi. otuz sekiz ve sekiz iki ortak katı. ikiye böldüm on dokuz, sekiz ikiye böldüm dört. Daha da kalan sayılar arasında sadeleştirme olmaz. on dokuz çarpı yediden yüz otuz üç, bir çarpı dörtten dört cevabını buluruz. Sıradaki örnekte <clears throat> bir doğal sayı veya tam sayı verildiği zaman nasıl çarpma işlemi yaparız? dört çarpı on beş bölü yirmi. Tam sayı ve kesrimiz var, basit kesrimiz. Böyle sorularda doğal sayımızın altında paydası birmiş, gizli bir 1 varmış gibi düşünüp zaten dört bölü bir dörde eşit olduğu için yine aynı sayı olur. Çarpma işlemini yapalım. dört bölü bir çarpı on beş bölü yirmi. Sadeleştirme yapalım. İlk önce şunun arasına sadeleştirme yaptım. Böyle de yapabilirsiniz. Fark etmez. on beşi beşe bölersek üç, yirmiyi beşe bölersek dört. Bakın dört ile dört her ikisi de dört birbirini götürür ya da her ikisi dörde bölünür. bir. dördü dörde böldüm bir. Payda kısmında bir çarpı bir, bir kaldı. Yazsanız da olur, yazmasanız da olur. bir çarpı üç, üç. Sonucumuz ne oldu? Sadece üç oldu. üç tam sekiz bölü on bir ile elli beş sayısını çarpıyoruz. Bunu bu sefer tam sayılı kesir olduğu için ne yapmamız lazım? Bileşik kesire çevirmemiz lazım. Bileşik kesire çevirdim. kırk bir bölü on bir. elli beş tam sayı ya da doğal sayı elli beş bölü bir olarak aldım. Sadeleştirme var mı diye bakıyorum. Evet, on bir ile elli beş arasında her ikisi de on birin katı. on biri on bire böldüm bir, elli beşi on bire böldüm beş. Artık kalan sayılar arasında sadeleştirme yok. kırk bir çarpı beşten iki yüz beş. Paydalar her ikisi de bir olduğu için yazsanız da olur, yazmasanız da sadece iki yüz beş doğal sayısını bulmuş oluruz. Sıradaki örnekte bir ile bir bölü ikiyi çarpı bir ile bir bölü üçü çarpı bir ile bir bölü dördü böyle arada aynı kuralla devam ediyor. En son bir ile bir bölü yüzün toplamının sonucunu soruyor. Şimdi bunu nasıl toplarız? İşte paydaları eşitlememiz lazım toplama işlemi için. Şöyle de düşünebilirsiniz. Sanki, sanki tam sayılı kesirmiş de bunu bileşik kesire çeviriyormuş gibi. iki kere bir iki, bir daha üç bölü iki. üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç. dört kere bir dört, bir daha beş bölü dört. Bu şekilde gidecek. Burası ne olur? bir çarpı yüz, yüz, bir daha yüz bir bölü yüz. Bakın pay kısmı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidecek. Payda kısmı da iki, üç, dört, beş birer birer artarak, artarak devam edecek. Sondaki Kesrin bir önceki kesrine gelecek. Bunların bir eksiği, yani yüzdü. Payda doksan dokuz, bir önceki kesrin payı da yüz birdi, yüz olacak. Peki çarpma işlemi olduğuna göre pay ve payda birbirini götüreceğinden dolayı üçler götürdü çaprazdan, dörtler gitti, beşler gitti. Sonda hep bu aradakiler götürdü. Sondakinde de paydası gitti yüz, bir öncekinden dolayı sadece yüz bir kaldı. Nerede kaldı? Paydada. Payda da sadece yüz bir. Pay, pay, pardon, pay kısmında. Paydada da sadece iki kaldı. O halde yüz bir bölü iki sonucunu bulabiliriz. Evet, bir sayının kesrini hesaplarken o sayıyı kesir ile çarparız. Yani herhangi bir sayımız var. İşte bunun beşte üçü, yedide beşi kaçtır diye sorulduğu zaman bu verilen iki sayıyı çarparak sonucu bulabilirsiniz. sekizde üçünün on ikide dördü kaçtır? Ne yapacaksınız? Verilen bu iki sayıyı çarpabilirsiniz. Yani buradaki sayı tam sayı da olabilir. Gördüğünüz gibi basit kesir veya bileşik kesir, kesirli bir sayı da olabilir. Ondalıklı sayı da olabilir. Hiç fark etmez. Verilen sayıları çarpıyorsunuz. sekiz bölü üç bölü sekiz ile dört bölü on ikiyi çarpalım. Sadeleştirme var mı? Evet. üç ile on iki her ikisi de üçün katı. üçü üçe böldüm bir, on ikiyi üçe böldüm dört. sekiz ve dört her ikisi dördün katı. dördü dörde böldüm bir, sekizi dörde böldüm iki. bir çarpı bir, bir, iki çarpı dörtten sekiz cevabını buluruz. üç yüzün altıda dördü kaçtır? Bakın üç yüzü dört bölü altı ile çarptım. Ne yapıyoruz? Hani, e, tam sayı veya doğal sayı olduğu zaman paydasında gizli bir bir varmış gibi işlem yapıyorduk. O halde üç yüz ile altı arasında öncelikle bir sadeleştirme yapıyorum. altıya bölüyorum. Burası bir oldu. Burada elli kaldı. Kalan sayılar payda kısmında, pay kısmında pardon, elli çarpı dört iki yüz, payda da zaten her ikisi de bir, yazmamıza gerek yok. Cevabımız neymiş? iki yüz. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.